Ramazan ayı, orucun dereceleri, açlığın manası, Kadir Gecesi ve daha fazlası bu kitapta. Ruhu Allah'a yükselten oruç. Cemalnur Sargut sizin için derledi.
Hocam yine insan konusunda devam ediyoruz. İnsan bir muammadır diyor. Ben Uludağ İlahiyat'ta şimdi dersler alıyorum biliyorsunuz. Orada bir hocam arada sırada böyle nükteler söylüyor. Muammadır. Tabii bu belli ki yani insanlığa mal olmuş bir söz. Bu muamma nedir hocam? Bu insan nasıl korunabiliriz onun?
Kızım bir gün böyle ıssız bir yolda gidiyordum. Gecede saat hava kararmıştı, pek dışarıda olmam.
Hı hı.
Böyle etraf bir ürperme geldi bana, hani birisini görürsem şimdi bana şunu yapar mı, bunu yapar mı gibi. Sonra bir an düşündüm, o günkü sohbetleri hatırladım ve insanın korkacağı tek şeyin kendisi olması, nefsi olması gerektiğini anladım ve hatırladım. Ama bana bir cesaret geldi. İşte insandan korkuların kalkması, çünkü korkular nefsani şeylerdir. Ancak en büyük felaketin, en büyük çözemediği muammanın kendisi olduğunu idrak etmesiyle oluyor. Çünkü insan tam bir şeye ben bu konuyu hallettim dediğin an oradan gelen imtihan da yıkılıyor. Yani İbn Arabi Hazretleri de en büyük imtihan emin olduğun konulardan gelir buyuruyorlar. Buradan baktığın zaman hakikaten kendini çözemiyorsun. Niye başkasını çözmekle uğraşıyoruz? E ben onu çözemedim, aşık oldum. Öyle bir şey yok. Önce kendini çöz. Kendini çözmek için de etrafı görmen lazım. Çünkü mesela o güne kadar görmediğin bir kusuru görüyorsun. Aa, ben bunu nasıl tanıdım diyorsun. Mesela ben Kur'an hocama sormuştum. Kıskanç pek değilim ama kıskanç insanı tanıyorum deyince henüz senin öyle bir hissin doğmamıştır ama içinde vardır dedi. İşte aa ben de olabilirim hali geliyor. İşte muamma. Hani bilmiyorsun sen de onun olduğunu. Yarın hangi huyumuzun çıkacağı da belli değil. Öyleyse kendi kendini çözmeye uğraşacaksın. Kendindeki hakikati, safiyeti, asıl ismini aramaya çalışacaksın. Bu aramaya çalışmakla da netice vermiyor. İsminin ortaya çıkması için kendini Allah'la irtibatta daim gayret içinde tutacaksın. İsim böyle ortaya çıkıyor.
Yapabileceğimiz bu yani.
Evet, o kadar.
E, İnsan diyor Kenan Rifai, ahseni takvim üzere yaratılmış güzide bir varlıktır ve kendini esfeli safiliğine sürüklemekten korumak durumundadır. Bu bana Hazreti Mevlana'nın hani şeyini hatırlattı. E, altın tencere içerisinde pislikli bezler kaynatıyorsun.
Evet, fih mafih çok güzel anlatıyor.
Hmm.
Yapma yapma diyor. Bu tencere altın, onun yeri pislikli bez kaynatmak değil, onun yeri duvara asılmak diyor. E şimdi sen e, gerçekten e, kendi hakikatini görmek yerine onun pisliği ve çirkinliğiyle uğraşırsan e, bu hal zuhur eder. Öyleyse kendini temizlemeye çalış. Altın haline geçirmeye çalış. Onun eğer dışı kalaysızsa onu kalaylat. İçini kalaylat. Hatırlıyor musun Mısri Niyazi Hazretleri'nin Ümmü Sinan Hazretleri ile karşılaşmasını rüyada? Ee, bir biliyorsun Mısri Niyazi dünyanın en büyük eğitimlerini, manevi eğitimlerinden birini görmüş olan kamil insanlardan biri. Ve onun için ilme çok düşkün ve ilimle gidilmesi gerektiğine inanıyor ve iman ediyor. Allah'tan da bu tür e, uyarılar alıyor. O Mısri adı da oradan geliyor. Mısır'da gördüğü El Ezher'deki eğitimden dolayı. Fakat e, bir gece rüyasında bir tenceresini bir kalaycıyı görüyor. Kalaycıyı yüzünü olduğu gibi hatırlıyor. Tenceresini kalaycıya veriyor. Kalaycı da kalay, tencerenin dışını kalaylıyor, içini bırakıyor. E, bu nasıl bir iştir efendim? Asıl içi önemli çünkü zehirlenir insan deyince de e, mürşidi diyor ki aslında o Ümmü Sinan Hazretleri Antalyalı, Denizlili değil, e, Elmalılı ve Ümmü Sinan Hazretleri'ni görüyor.
Evet.
Diyor ki oğlum sana benzettim diyor. İlimle dışını çok kalaylamışsın ama içinin hakikati çıkmamış ortaya. İşte o zaman gidip Ümmü Sinan'ı buluyor. Ve ona biat ediyor. Ümmiden bahsediyoruz. Yani eğitimsiz Sinan'ı bulup ona biat ediyor.
Evet. Yani aklın perdeleri araya girmeyince hakikatte irtibat daha kolay olmuyor mu? Kenan Rifai Hazretleri yani, yani mesela medrese eğitimi almamış ama hani bütün ilimlere o dönem vakıf.
Evet. Biliyor.
Hı hı.
Evet, düşünebiliyor musun Eylül? Yani e, üniversiteyi bitirmemiş bir öğretmenden bahsediyoruz. Tabii Galatasaray Üniversite gibi o zaman ama e, Semiha Cemal Hanım gibi bir sultan yetiştiriyor. Yetiştirdiği sultan Latinceden, kendisi Latince öğretmiş Semiha Cemal Hanım'a. Latinceden e, o güne kadar çevrilmemiş altı mühim eseri. Bunun içinde Eflatun var, Epiktet var, Marcus Aurelius var. Yani o devrin mutasavvıflarına ait altı mühim eseri tercüme ediyor.
Ve onları hal ediniyor. Ve sonra kendi felsefe öğretmenliğinden de vazgeçip Allah aşkıyla yana yana ölüyor otuz dört yaşında. Öbür tarafta Sami Anne gibi üniversite okumamış, liseyi bile tam bitirmemiş bir öğretmenden her üniversiteden hemen edebiyat ve tarihten doktoralar, manevi doktoralar alan bir öğretmen yetiştiriyor. Taşları mücevher haline koyuyor. Demek ki bu bakış açısından bakarsan bunların ümmi, ümmiyetle ilgisi var. Yani peygamberin ümmiliğinin şöyle tarif edebiliriz. Onun kitaba deftere ihtiyacı yok. O zaten çok üstündü.
Fakat feyzini Kenan Rifai hizmette buluyor. Daha sonra Mekke, Medine'ye gittiğinde orada dört yıl kadar, yanılmıyorsam ona yakın bir süre Rifai de, e, dervişliği yapmış.
Evet canım, aynı zamanda da benim hocam da en hayretle izlediğim kitap yazmaktan çok insan yetiştirmeyi tercih ediyor.
Hı hı. Hı
Burada bir mürşidin yapması gereken en mühim şey insan yetiştirmektir. Çünkü o insanlar onu anlatır zaten.
hı.
Kendisi kitaptır, o kitabı diğer insanlar yazmalıdır. Ben de öyle düşünüyorum.
Evet.
O zaman siz niye bu kadar çok yazıyorsunuz dersen, benim bir tek gayem var, Kur'an'ı herkes okusun.
Evet.
Bu şerhler gerçekten artık bazı üniversitelerde, ilahiyat fakültelerinde de bazı öğretmenler tarafından okutuluyor. Bu şerhler çok önemli. Çünkü bu şerhler bugüne kadar hiç yapılmamış bir gerçeği ortaya koyuyor. Kamil insanların hiç düşünmediği şekilde tefekkürünü ve o tefekkürlerin birleştirilerek yeni bir yoruma yönelişini anlatıyor. Burada bizim yorumumuz o kamillerin fikirlerini nerede kullanacağımız şeklinde. Biz diye de bir şey yok. Allah'ın istediğini yapmaya çalışıyoruz. Sonuçta ben bu kitapların çok önemli olduğunu şuradan da görüyorum. Ben yazmadığıma emin olduğum için de söylüyorum. Allah'ın lütfu. Ee, öğrenci mesela imza günlerinde ne kadar çok gencin Kur'an kitabı aldığını ve ilk defa Kur'an okuyoruz, Kur'an'ı böyle şerh ediyoruz dediğini görünce bana büyük bir lütuf. Yoksa yaptığımız iş kamil insanları anmaktan başka bir şey değil.
Güzel. İnsan diyor Kenan Rifai, tabiat kaydından dışarı çıkmadıkça kendi kıymetinden habersiz kalmaya mahkumdur. Yine benzer bir ifade. Yani senin hizmetin içine için yaratılmış bir şeyin hizmetçisi olma. Madde, para, pul, makam her neyse o insan için.
Evet. Evet. Çok doğru. Yani aslında Allah'la irtibat arttıkça senin kullandığın her şeyde hayran olduğun şeyin Allah'ın ismi olduğunu görüyorsun. Mesela parayı kullanıyorsun. Aynı para tuvalet kağıdı oluyor.
Bir fark yok. Tuvalet kağıdıyla kullandığın, taptığın para aynı şey. Affedersin, biriyle en süfli organını siliyorsun, öbürüyle tapıyorsun. E şimdi burada aynı şeye niye böyle bakıyorsun? Çünkü parada kuvvetli olan ve senin sevdiğin paranın gücü değil, Allah'ın kadir sıfatı. Onu doğru yerde kullanırsan para sana faydalı oluyor. Yanlış yerde kullanırsan ha tuvalet kağıdı yapmışsın, ha para yapmışsın, bir şey fark etmiyor. O kadar. Gene tuvalet kağıdı daha faydalı, hiç olmazsa işe yarıyor.
Pratik bir şey.
Evet.
<laughs> Eyvallah, haklısınız hocam. Kenan Rifai'ye göre insanın hakikati ezeli ve ebedi bir kaynaktandır ve insan kendisinden zuhur ettiği zatı idrak için yaratılmıştır.
Aa, ne kadar güzel.
Hmm.
<clears throat> Şimdi her insanda bir iman geni olduğu artık ortaya çıktı.
Hı hı.
Ama neye iman ettiğimiz önemli kızım. İşte Allah'a iman edene kadar her önümüze gelene iman ediyoruz. Gerçi her iman inşallah insanı Allah'a taşır. Her iman. Çünkü mesela ben Nuh'la Hazreti Peygamber, Hazreti Nuh'la Hazreti Peygamber arasındaki farkı anlatırken Füsus-u Hikem'e göre anladığım şekilde Hazreti Nuh'un puta tapmayın çünkü o putlar yanlıştır dediği için bir grup insanın ona hiç biat etmediğini ve helak olduğunu görüyoruz. Peygamber Efendimiz de puta tapmayın demiyor. O putta taptığınız özellikle Allah'a ait diyor. İşte o zaman sen puta tapmadığını, onun hakikatine yöneldiğini idrak ediyorsun. İşte mürşidin de şekline taparsan puta tapmış olursun. Mürşidin de hakikatine ulaşırsan Allah'a tapmış olursun. Öyleyse o zaman bir mahsur yoktur. Sadece put kısmına taparsan zaten bölünme sağlarsın. Benimki en büyük. Bundan daha yanlış bir cümle duymadım ben. Hiç kimsenin hiçbir şeyi en büyük değildir. Mürşitler hepsi hakikati Muhammedidir. Herkes kendi mürşidinin meşrebinden feyz alır. O büyük, o küçük, o yanlış, o ebes yoktur. Herkes kendi seviyesinde doğruyu görecek, oraya ulaşacak.
İnşallah hocam.
Tamam.
Teşekkür ederim.